Cumhurbaşkanlığı Sosyal Politikalar Kurulu üyesi Profesör Doktor Vedat Işıkhan, bütün dünyada etkili Covid on dokuz pandemisi süresinde toplumun her kesimine ulaşmaya çalışan Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürlüğü çalışanlarına stresle başa çıkma konusunda bir konferans verdi. Müdürlüğün hizmet binasında gerçekleştirilen konferanstan önce İl Müdürü Gökhan Marakçı bir konuşma yaptı.
Değerli basın mensubumuz, değerli kurum çalışanlarımız, bugün e, kurumumuzda değerli bir misafirimiz e, bulunmakta. Kendisi Hacettepe Üniversitesi Sosyal Hizmetler Bölümü öğretim üyesi, aynı zamanda Cumhurbaşkanlığı Sosyal Politikalar Kurulu üyesi Sayın Profesör Doktor Vedat Işıkhan hocamız. İlimize hoş geldiniz. Kendisi aynı zamanda üniversiteden de hocamız. Bizlerin ve buradaki birçok arkadaşın eğitiminde değerli katkıları olmuş, olmuş kıymetli bir hocamız. Malum günümüzün en önemli sorunu stres ve stresle başa çıkma konusunda yaşadığımız sıkıntılar. Bizler Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü olarak toplumda dezavantajlı kesim olan çocuk, kadın, yaşlı, engelli, şehit yakınları ve gazilerimize yönelik mesai gözetmeksizin çalışan insanlarız. Bu anlamda hepinizin çok değerli katkıları olmaktadır. Tabii dezavantajlı kesimle uğraşırken bizler de işimizin gereği olarak stresli bir ortamda görev yapmak durumunda kalıyoruz. Başkalarına faydalı olabilmek için öncelikle bizlerin de stresle başa çıkma yollarını iyi bilmemiz gerekiyor. Ben lafı fazla uzatmak istemiyorum. Ee, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın güzel bir sözüyle konuşmamı sonlandıracağım. İnsanların en hayırlısı, insanlara en faydalı olandır. Sizler insanların en hayırlısısınız. Bu anlamda konferansın, seminerin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Sayın hocamızı kürsüye davet ediyorum. Hoş geldiniz.
Daha sonra söz alan Profesör Doktor Vedat Işıkhan, stresin tanımı ve özellikle Covid on dokuz döneminde başa çıkmanın yollarını anlattı.
Uzun yıllardan sonra e, Tekrar bir arada bulunma fırsatı oldu tabii. İçinizde öğrencilerim, meslektaşlarım çok fazla, ASTEP personeli belki e, fazla sayıda. Hepiniz hoş geldiniz. Bu fırsatı verdiği için de Sayın İl Müdürümüze e, şükranlarımı arz etmek isterim huzurlarınızda. Çünkü gelmişken e, çağımızın e, en önemli sorunu olan stres konusunda, özellikle çalışanların, siz değerli çalışanların yaşamış olduğu stres konusunda biraz bir beyin fırtınası yapmak ve stresli olgularla çalışırken ki hep çalıştığımız müracaatçı grupları ya da danışanlarımızın büyük bir kısmı ne yazık ki psikososyal, ekonomik sorunu olan e, kardeşlerimiz. Onlarla birlikte çalışırken işsiz babaya iş bulamadığımızda, şiddete uğramış kadını eğer şönümlere yerleştiremiyorsak, sorunlar devam ediyorsa ve bu sorunların devamıyla birlikte evinize huzursuz, huzursuz bir şekilde dönüyorsanız burada ciddi bir problem vardır. Profesyonelin, benim otuz yıllık akademik çalışmam, sosyal hizmet alanında çalışan personelin kendisini güçlendirmesi. Oradaki ilişki önemli. Eğer anne olumsuz bir yapı gösterirse ki bizim sosyal hizmetin temel alanlarından bir tanesi öyle değil mi? Korumaya muhtaç ya da korunma gereksinimi altında olan çocuklarımız. Anne yoksunluğu ortaya çıkıyor değil mi? Bebeklik depresyonunu ortaya çıkıyor. Neden? Anne yok çünkü. Bu yüzden anne çok önemli. Ve çocuğun gelişiminde şunu da paylaşmanıza büyük yarar var. Freud'un dediği gibi ilk altı yıl, bazılarına göre ilk yıl, bazı e, psikiyatristlere göre sağlıklı gelişimin temel anahtarları, temel bileşenleri bu dönem içerisinde alınıyor. Ondan sonra ne yaparsanız yapın, bizim için çok önemli bir kriter. Eğer yoksa bu çerçevede e, personel, yani siz e, çalışanlar kendimizden bir şeyler vermeye çalışıyoruz. E, o, o da bir yere kadar. Şimdi buna da şey, duygusal tükenmişlik aşaması diyoruz. Duygusal anlamda tamam teyzeciğim, tamam amcacığım, işte tamam e, kardeşim diyorsun, yardımcı oluyorsun, yönlendiriyorsun. E ama bardak bir noktadan sonra doluyor. Dolduğunda da o zaman personel, yani bizler kendimizi koruma yönünde farklı stratejiler geliştirmeye başlıyoruz. Dünya literatürüne baktığınızda da yaklaşık yüz iki yüz yıldan beri süregelen çalışmalar, bakıyorum hala devam ediyor. E, o nevrotik durumları daha anlatmadık sizlere. Bir de o ayrı bir boyut var. Rekabetçi olacaksın, hırslı olacaksın, gece gündüz çalışacaksın, düşük ücretle vesaire. Bunları getir. Bunları daha gelmiyor. Çünkü stres şekil değişiyor. Orta çağda, işte yüz yıl önceki stresle şu anki stres yapısı arasında çok büyük fark var. Bunları da görmemizi, bizim yaşadığımız bak Covid on dokuz süreciyle gitmeye başlıyoruz. Öyle bir e, durum ama e, Allah iyi ki bu mesleği yapma fırsatı verdi bize. Hem maddi hem de manevi anlamda bunun karşılığı ödenmiş. Yani koruyor kendisini ama sağlıklı yöntemler değil. Çünkü ben bir sosyal hizmet uzmanıyım diyor, ben psikoloğum diyor, ben doktorum diyor. Nasıl mesafe koyacağım?
Bunun sıkıntılar yaşıyor personel. Son aşamada e, düşük kişisel ki e, artık siz bir noktadan sonra insanlarla daha az iletişim kuracağınız mesleklere ve alanlara yönlendiriyoruz. Bu bizim için önemli. Yani e, tükenmişliğin de ortaya çıkmasındaki en önemli e, sorun e, problemli insanlarla yoğun ilişkileri gerektiren mesleklerde çalışan duygusal tükenme, duyarsızlığa ve kişisel başarı noksanlığı şeklinde ortaya çıkıyor. Ama streste olduğu gibi tükenmişlikte de personelin kendisini koruması gerekiyor. Yani her personelin abartmaksızın kendine ait bir e, silahının, kendini koruyan bir